Herkese merhaba arkadaşlar. Derman Deniz'de bağlama dersinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. En baştan şunu unutmayın. Kanalımıza abone olun, beğen butonuna basın ve zil butonuna kesinlikle basın ki bu derslerden haberiniz olsun arkadaşlar. Hemen dersimize geçiyoruz. En son dersimizde hatırlarsanız ne görmüştük arkadaşlar? Üçüncü egzersiz diye bir şey vardı. Hemen hatırlayalım. Şöyle bir şeydi. Üstten alt telin boşuna vuruyorduk. Re ve alttan mi'ye vuruyorduk. Ve bunu dört kez tekrarlıyorduk. Yani re, mi, re, mi, re, mi, re, mi. Hemen bu egzersizi hatırlayalım ve ardından bir kendi evimizde pratik yapalım. Ardından bu dersi izlemeye devam edelim arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili devam edecek egzersizlerimiz. Bugün yine üç tane egzersiz göreceğiz arkadaşlar. Ve bu egzersizleri en son toplayacağız ve topladığımız egzersiz de dördüncü egzersiz olacak arkadaşlar. Şimdi birinciden başlıyoruz. Üstten bir, iki, üçüncü perdenin hemen üst kısmı, yani ikinci ile üçüncü perdenin arasındaki kısma yarı dik, yarı paralel şekilde parmağımızı basıyorduk ve burası vurduğumuzda alt teldeki üçlü bölüme, bağlamanın alt tel kısmına mi diyorduk arkadaşlar. Mi notası, kısa sap bağlama düzeninde mi diyorduk. Şimdi buna bir kez vuruyoruz ve hemen ardından yanındaki hemen yanındaki perdeye ikinci parmağımızla alttan gelecek şekilde fa olarak vuruyoruz arkadaşlar. Yani mi, fa, bu şekilde mi, fa. İsterseniz bunu bir deneyelim arkadaşlar devamlı. üç, dört, mi, fa, üç, dört, mi, fa, üç, dört, üst, alt, üç, dört, üst, alt. Bunu e, toplamda sekiz kere yapacağız ama biz öncesinde dört kere olana geçelim. Mi, fa, mi, fa, üç, dört, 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 üst, alt, üst, alt, üç, dört, üst, alt, üst, alt. Üçer dakika çalışın ve yorulduğunuzda on saniye elinizi dinlendirin ve devam edin arkadaşlar. Unutmayın, geçenki dersimizde yirmişer saniye dinlendiriyorduk. Şimdi on saniye düştük. Yani artık yavaş yavaş ellerimiz pratik kazanmaya başlayacak arkadaşlar. Şimdi bunun aynısını sekizli biçimde deneyelim. Yani sekiz tane notamız olacak. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa şeklinde.
üç, dört. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. üç, dört. Üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt. Evet arkadaşlar, siz de aynı şekilde benle birlikte evde kendiniz denemeye çalışın. Aynı hızda yapmaya çalışalım arkadaşlar. üç, dört. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. üç, dört. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. üç, dört. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. Öğrendiğinizi varsayıyorum. Takıldığınız yerlerde tekrar başa sararak buraları tekrar edin ve parmaklarınız, sol eliniz ve sağ elinizdeki mızrabınız pratikliğini, hızını öğrenene kadar, alışana kadar kaslarınız buna devam edin arkadaşlar. Ve ardından hemen bugünkü ikinci egzersizimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci parmağımıza yukarıdan bir, iki, üç, üçüncü perdeye gelen birinci parmağımıza mi notasını verdik. İkincisine fa notasını verdik. Arkadaşlar bizim parmak numaralarımız neydi? bir, iki, üç, dört, beş ve boş tele de sıfır parmak numarasını veriyorduk. Şimdi mi, fa bir ikinci parmaktı. Şimdi şu gördüğünüz serçe parmağımızı buradan gördüğümüz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci perdeye. Yani hemen şöyle bağlamayla da baktığımız zaman şöyle tek başına olan bir perde var. Burada bir tane nota var. Bunun burada diyezi bemolü yok arkadaşlar. En başta şöyle bir tane notamız var. Burada serçe parmağımızla en alt telde sol notası oluyor arkadaşlar. Şimdi gene en ilk notamız mi olacak. Üstten vuracağız. Mi ve alttan elimizi uzatarak alt telde dördüncü parmakla, tezenemizle de alt vuruşla sola vuracağız arkadaşlar. Yani şöyle mi, sol, üç, dört, mi, sol, üç, dört, mi, sol, üç, dört, mi, sol. Bunu gene dörtlü şekilde deneyelim hemen arkadaşlar. Mi, sol, mi, sol, üç, dört. Mi, sol, mi, sol, üç, dört. Mi, sol, mi, sol, üç, dört. Üst, alt, üst, alt, üç, dört. Üst, alt, üst, alt. Şimdi arkadaşlar sakın parmaklarım tam yetişmiyor diye ya da elim ağrıyor diye üzülmeyin arkadaşlar. Sesleri de tam veremezsiniz. Kimi yerde cızırtı çıkar, tam nota ses çıkmaz. E, akortsuz bağlama gibi ses çıkar arkadaşlar. Bu moralinizi bozmasın. Bu zaten olmalı. Eğer olmazsa sorun var demektir. Çünkü parmaklarınız yavaş yavaş alışacak buna. Şimdi tekrardan deneyelim.
Mi, sol, mi, sol, üç, dört. Üst, alt, üst, alt, üç, dört. Mi, sol, mi, sol. Şimdi bunun da aynısını yine sekizli biçimde deneyeceğiz arkadaşlar. Yani sekiz tane toplam notamız olacak. Yani mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, üç, dört. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, üç, dört. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, üç, dört. Üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üç, dört. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol, üç, dört. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, mi, sol. Öğrendiğinizi varsayıyorum. Sizler buna beşer dakika çalışın ve tekrardan çalışın. Parmaklarınız artık sol eliniz kopana kadar, sağ eliniz yorulana kadar buna devam edin. Çünkü eğer yorulmaya başladıysa öğrenmişsiniz demektir arkadaşlar. Şimdi üçüncü egzersizimize geçiyoruz arkadaşlar. Bu da yine iki pratiğimizin birleşmesi arkadaşlar. Aynı e, dörtlü biçimde yaptığımız mi, fa, mi, fa ile mi, sol, mi, sol notalarını bağlama üstünde birleştireceğiz. Bu arada ölçümüz dört dörtlük. Sol anahtarını çizdik. Dört dörtlük yazdık veya C işaretini kullandık ve ölçü çizgimizle toplamda sekiz tane sekizliğimiz var. Bu da dört dörtlüğe eşit oluyor arkadaşlar. Yani şöyle. Mi, fa, mi, fa, mi, sol, mi, sol, üç, dört. Mi, fa, mi, fa, mi, sol, mi, sol. Tezeneleri de söyleyelim beraber. Üst alt, üst alt, üst alt, üst alt, üç, dört. Üst alt, üst alt, üst alt, üst alt, üç, dört. Mi, fa, mi, fa, mi, sol, mi, sol. Evet arkadaşlar, bunu da öğrendiğinizi varsayıyorum. Siz gene beşer dakika çalışın. Parmaklarınız, elleriniz yorulana kadar devam edin. Yorulduğunuzda öğrenmişsiniz demektir. Şimdi bu öğrendiğimiz üç tane egzersizimiz vardı. Şimdi bunları tek tek tekrar edelim dersin başından beri. Neydi biri? Mi, fa, mi, fa'ydı. İkincisi neydi? Mi, sol, mi, sol'dü. Üçüncüsü de bunların birleşimiydi. Mi, fa, mi, fa, mi, sol, mi, sol şeklinde. Şimdi bir kendi kafamızdan geçen dersten de esinlenerek bir dördüncü pratik yaratıyoruz arkadaşlar. Bunu birlikte öğrenelim. Son pratiğimizde ne yapmıştık arkadaşlar geçen ders?
Re, mi, re, mi yapmıştık. Şimdi buna ufak bir farklılık ekleyeceğiz. Yani şöyle olacak. Re, mi, mi, re. Yani en başta re, sonra mi, sonra tekrar mi, sonra re. Üst, alt, üst, alt şeklinde yine. Re, mi, mi, re, üç, dört. Re, mi, mi, re, üç, dört. Re, mi, mi, re, üç, dört. Re, mi, mi, re. Şimdi önce bu dörtlüyü yapacağız. Yani bu dört tane olan sekizlik notamızdan oluşan dörtlü bölümü yapacağız. Re, mi, mi, re. Peşine bu dersteki ilk egzersizimizi ekleyeceğiz. Mi, fa, mi, fa. Sonra tekrar bu e, şimdi öğrendiğimizi yapacağız. Re, mi, mi, re. Ve sonradan tekrar bu sefer ikinci egzersizimizi ekleyeceğiz. Mi, sol, mi, sol yapacağız. Yani şöyle arkadaşlar. Re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, mi, re, mi, sol, mi, sol. Re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, mi, re, mi, sol, mi, sol. Re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, mi, re, mi, sol, mi, sol. Yani re, mi, mi, re dedik. Peşine ilk pratiği ekledik. Mi, fa, mi, fa. Peşine tekrar re, mi, mi, re dedik. Re, mi, mi, re. Ve peşine ikinci pratiği ekledik. Mi, sol, mi, sol. Deneyelim birlikte, çalışarak daha iyi öğreniriz. Re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, mi, re, mi, sol, mi, sol, üç, dört. Re, mi, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, mi, re, mi, sol, mi, sol. Bugünlük bu kadar alıştırma yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Unutmayın, parmaklarınız yorulana kadar, elleriniz kopana kadar bunlara çalışın. Parolamız neydi? Yorulunca öğrenirsin. Kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takıldığınız yerleri söyleyebilirsiniz, sorabilirsiniz bizlere. Bizler de size geri dönüş yaparız. Ee, şunu unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra kesinlikle zil butonuna tıklayın ki bu tür derslerden haberiniz olsun. Hepinizi seviyoruz. Tabya Medya iyi akşamlar diler.